İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galxy Tab A8 SM-X200 cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar, cihazımızın ekran şifresini bilmediğimiz için ve unuttuğumuz için cihazın içine erişim sağlayamıyoruz. Ve birçok denemeden dolayı da bakın burada gördüğünüz üzere 23 saat 54 dakika verdi. Yani bir gün süreyle tekrar yeniden deneyebilirsiniz diye deneme hakkı veriyor. Arkadaşlar, bu yapacağımız işlemde sıfırlama işlemi yapacağız. Cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Dosyalar olsun, veriler, resimler. Onun haberdarını hepinize etmek istiyorum. Arkadaşlar, ilk öncelikle bir adet şarj kablosu olması gerekiyor elimizde. Type-C. Bakın bunu kesinlikle belirtiyorum, bulundurmanız gerekiyor. USB yerimizi, başlığımızı bilgisayar bağlantısına takıyoruz. İster bilgisayar olsun, isterseniz normal laptopa da takabilirsiniz. Arkadaşlar, taktıktan sonra şimdi cihazımıza takacağız ve işlemi gerçekleştireceğiz. Type-C giriş yerimizi cihazımıza takıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere bilgisayardan ses çıktı bağlandı diye ve şu an cihazımız şarj alıyor. Arkadaşlar, bir elimiz ekranın üzerinde olmak şartıyla ses kısma tuşu ve açma kapatma tuşuna basılı tutarak cihazımızı resetleyeceğiz. Şöyle göstereyim size. Şu an cihazımızı mesela kapatacağız. Kapatmak istiyoruz ama kapatamıyoruz ve şifre istiyor bizden. Bu yüzden de ses kısma tuşuna ve açma kapatma tuşuna basılı tutarak cihazımızı şu an resetleyeceğiz. Ve ana ekran gittikten sonra direkt elimizi ses kısmadan çekip ses yükseltme tuşuna alacağız. Bakın gördüğünüz üzere. Parmağı ekrana koyma sebebimiz ise ekranın gidip gitmediği, yani işlemin doğru olup olmadığı. Arkadaşlar, şimdi böyle bekliyoruz. Tekrardan deniyoruz sizler için. Hepsine birden basıyorum şimdi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere şu an cihazımız recover moda geçti. Şarj kablomuzu çıkartabiliriz eğer cihazımızın şarjı var ise. Arkadaşlar, buradan ses kısma tuşuyla aşağı doğru geliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere factory reset var. Açma kapatma tuşuyla onayımızı veriyoruz. Tekrardan ses kısma tuşuyla aşağı inip format data reset'e tıklıyoruz. Ve arkadaşlar, buradan zaten sıfırlandığına dair yazılara görebilirsiniz. Bakın burada formatting data complete yazacak. Ve şu an başarılı bir şekilde sıfırlama işlemi gerçekleştirildi. Açma kapatma tuşuna basarak reboot system diyoruz. Ve şu an cihazımız yeniden başlayacak.
Arkadaşlar yine açılması 2-3 dakikayı bulabiliyor. Çünkü cihazın içindeki her şey silindiği için. Yalnız işlemin yarıda kalmaması için cihazınızı siz yine her ihtimale karşı şarja takın. Yani şarj olduğuna emin olun. İşinizin yarıda kalmaması için. Arkadaşlar takıldığınız yerlerde, yapamadığınız yerlerde mesaj olarak ya da mail olarak bize iletişime geçebilirsiniz. Anında sizlere dönüş sağlıyoruz. Diğer türlü de en kısa sacı daha kolay bir şekilde Instagram'dan Aksev iletişim olarak da bize yazarsanız DM yoluyla direkt kaldığınız, takıldığınız soru işareti kaldığı yerlerde her türlü yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz sizler için buradayız. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız başarılı bir şekilde sıfırlandı. Buradan dilimizi alıyoruz. Başlangıç diyoruz. Tümünü kabul ediyoruz. Burada bir Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor. İsterseniz Wi-Fi ağına ya da normal cihazınızın mobil hotspot'unu açarak da bağlantı yapabilirsiniz. İleri diyoruz. Wi-Fi ağına bağlandık. Evet arkadaşlar, burada bizim cihazımız Google hesabına düştü. Burada aynı şekilde diyor ki şifreyi biliyorsan aç diyor. Ve bilmiyorsa şöyle alternatif de sunuyor. Bunun yerine Google hesabıyla da açabilirsin. Evet arkadaşlar, cihazınızın içindeki bildiğiniz Google hesabı varsa aynı olan onu girip açabilirsiniz. Şayet sizin cihazınız Google hesabına düşmediyse zaten bunu hesap unuttum değil ve atla bölümü çıkar şurada. Direkt kurulumunu yapabilirsiniz. Kurulum videoları da mevcut kanalımızda. Evet arkadaşlar, Samsung Galxy Tab A8 SM-X200 cihazımızın başarılı bir şekilde fabrika ayarlarına döndürme işlemi gerçekleştirildi. Video size faydalı oldu ise beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler.